Merhaba değerli takipçiler, nasılsınız, iyi misiniz? Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili konuşacağız. Fragmanı, fragmanın üzerine durmak istiyorum. Bir izleyelim birlikte. Bir izleyelim birlikte fragmanı. Evet. Bir daha bakalım, bir daha bakalım fragmana. Evet, çok kısa bir fragman. Ee, havalimanına gidiyor. Eda havalimanına gidiyor. Serkan'ı terk edecek. Serkan'ın Selin'i hamile bıraktığını e, bıraktığına inanıyor. Selin'in ifadesi o şekildeydi. Ve çok kızdı. Serkan'ın evlilik teklifini reddetti kutlama partisinde. Ve artık onu görmek de istemiyor. E, arabaya atladı. Havalimanına gidiyor. Kim bilir nereye gidecek. Serkan da ona ulaşmak için, onu yakalamak için, onu engellemek için koşturuyor. Neler olacak? Aman Allah'ım neler olacak? Bakacağız, hep beraber izleyeceğiz. Benim söylemek istediğim şu. Ne olur, ne olur biraz gerçeğe yakın çekelim ya şu dizilerimizi. Şimdi Eda sevdiği adamın, evleneceği adamın, evlilikten, düğünden döndüğü adamın ve tekrar evlenmeyi düşlediği adamın e, bir başka kadını hamile bıraktığını öğreniyor. Öyle diyelim. Ona inanıyor ve e, o üzüntülü haliyle olanca güzelliğini tekrar makyajla yüzüne yansıtıyor. Bu mümkün mü arkadaşlar ya? Böyle bir kadın var mı ya? Yani bu kadar yıkılacak bir kadın, böyle başına böyle bir, Allah korusun, böyle bir dert gelecek bir kadının oturacak e, aynanın karşısında dört dörtlük makyaj yapacak. Böyle bir şey mümkün mü? Gözlerine farını sürecek, e, işte rimelini sürecek kirpiklerine, kaşlarını boyayacak, tarayacak. Ondan sonra allık sürecek yüzüne, pudralar sürecek, dudaklarına kalem bile çekecek, ruj sürecek. Böyle bir kadınlık var mı? Kim yapar bunu? Hangi kadın yapar ya? Ya şu kadını, Hande Erçel'i havalimanına doğal haliyle niye göndermiyorsunuz? Yıkılmış kadın zaten. Sevdiği erkeğin bir başkasını hamile bıraktığına inanıyor. Öyle bir kadın oturur da on beş yirmi dakika, yarım saat makyaj yapar mı ayna karşısında ya? Ya Allah aşkına ya, senaristler, yönetmen, ne yapıyorsunuz siz ya?
Görelim, doğal güzelliğini görelim Hande Erçel'in. Hande Erçel makyajsız da çok güzel bir kadın. Böyle oynatın, oynayacaksınız deyin, oynar. Yani diğer bazı ünlüler gibi onda öyle bir kompleks yok ki illa makyajla çıkacağım, makyajsız çıkmam diye öyle bir şey yok ki. Ben ne oyuncular biliyorum ne şarkıcılar biliyorum. Yüzündeki pürüzler belli olmasın diye, yüzündeki çukurlar belli olmasın diye makyaj kapatamazdı, kapatamazdı, yetmezdi, yetmezdi. Kadın çorabı gerdirirlerdi. Kadın çorabı objektifin üzerine, kameranın objektifinin üzerine. Çok vardı böyle isim. Hala da onlar e, sanatlarını icra ediyorlar. Hala da ayaktalar. Evet değerli takipçiler, bu böyle, bu böyle. Şimdi bunu kapatalım ama e, kapatmadan evvel şeye tekrar bakalım. Şurada tekrar bakalım. Evet, e, ara, aracın içinde havalimanına giderken yıkılmış bir durumda Eda. Arka koltukta hüznünü yaşıyor, yıkılmış ama olanca güzelliği de yüzünde, makyaj yeni yapılmış. Yeni makyaj, dudaklarındaki rujun rengine bakın, ne kadar hoş, ne kadar güzel bir ruj. E, saçlar falan zaten e, yapılı. E, şöyle bunu da kapatalım, şuna bakalım. Evet, bu, bu. Burada görüyorsunuz değil mi? Rimel de çekilmiş. Ya hangi kadın Allah aşkına ya bu kadar büyük bir yıkıntıya uğramış. Evleneceği adamın başka kadından çocuk yaptığına inanan, yeni duymuş bunu. Bir kadın böyle gözüne rimel çeker mi? Yönetmen! Yönetmen! Duayen yönetmen! Sen yapma bari. Bunu da kapatıyoruz, gönderiyoruz. Şimdi Sen Çal Kapımı dizisinin otuz yedinci bölümü basın özeti, basın bülteni yayınlandı. Oradan bir okuyalım. E, cumartesi akşamı bizi neler bekliyor? Yani yarın akşam, biraz sonra bugün akşam olacak, iki saat sonra. Eda Selin'in hamilelik haberinden sonra Serkan'dan uzaklaşmaya karar verir. Serkan ise Eda'nın bu tavrı karşısında şoke olur. Ama Eda'nın kafa karışıklığına rağmen aşklarına tutunmaya çalışır Serkan. Bu sefer Eda için savaşacak olan Serkan'dır. Eda ise Selin'in gerçekten hamile olup olmadığının peşine düşer. Selin gerçekten hamile mi yoksa her şey bir oyun mu? Elbette oyun, elbette oyun. Yani ya Serkan'ın işi gücü yok da Ser-, Selin'i o zaman hafıza gidik hamile bırakacak. Olur mu öyle şey? Serkan o kadar aptal mı? Evet, bu, e, bu konudaki gelişmeleri yarın akşam dizide göreceğiz ve diziden sonra ben yine fikrimi söyleyeceğim. Hem bölümle ilgili hem oyuncuların performansı ile ilgili. Dizinin reytingi düşük olsa da Sen Çal Kapımı yazı, e, dizisi sosyal medyada yine muazzam bir ilgi görüyor dünya çapında. Kıtalar arası bir dizi. Kıtalar arası bir dizi büyük başarı elde ediyor. Sen Çal Kapımı dizisi. Bu kadar büyük başarısı, bu kadar büyük başarısı diğer e, kanalları da harekete geçirdi ve hepsi romantik, ro- romantik, romantik, roman, romantik komedi ısmarladı. E, hem de bir değil, ikişer tane romantik komedi yapacak e, kanallar yazın. Romantik komedi, Sen Çal Kapımı dizisi gibi tutunmasını istedikleri, dünya çapında satmayı istedikleri diziler olsun arzusundalar. Biraz zor iş. Sen Çal Kapımı yazı dizisinin başarısı Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den kaynaklanıyor. Ee, onların başarısı o çapta e, oyuncu Türkiye'de çok az, maalesef çok az. Olanların da performansı şu anda çok düşük. Ee, yeni oyuncular, genç oyunculara bakalım şans verilmesi lazım ki yetenekli oyuncular ön plana çıksın. Ama Hanker'in başarısını yakalayabilmek çok zor. HanKer sihirli, sihirli bir çift. Bunu bir başka konu yaparız. Ee, sihirli bir çift diyelim şimdilik. Aynı uyum olacak mı diyoruz? Evet. Ee, Milliyet Televiz- Milliyet Gazetesi yazarı Sina Koloğlu benim kırk yıllık arkadaşım. Hakikaten kırk yıllık arkadaşım. Laf olsun diye söylemiyorum. O da seksenli yıllar, seksenli yılların başından itibaren beri tanıyorum Sina'yı. Çok değerli bir gazeteci. Sevgili Allah rahmet eylesin Doğan Koloğlu, ünlü Galatasaraylı e, spor yazarı, eski Galatasaraylı sporcu, futbolcu, yıllarca Galatasaray'da ve milli takımda oynamış Doğan Koloğlu'nun oğludur Sinan. Sinan aynı zamanda müzisyen, başarılı bir müzik, müzik insanı. Ee, bir yazı yazdı. O yazıdan size söz etmek istiyorum. Bir dakika. O yazıyı açayım. O yazıdan konuşalım. Her gün e, Sina Koloğlu Milliyet'te televizyon köşesinde televizyon programlarını, dizileri eleştiriyor. Kulisler yazıyor, yeni bilgiler veriyor. Okumanızı tavsiye ederim. E, Yazlık romantik komedi rekabeti beş yeni dizi yazısının başlığı. Her yaz bir romantik komedi projesi yapılır. Bir bölümü yaz biter, bir bölümü yaz bitince biter, onlar da biter diyor. Bazıları biraz daha devam eder. En romantik çiftler hangileri tartışması, tartışması başlar.
Bu yıl daha hızlı bir giriş yapıldı. Köşeler şimdiden kapıldı. beş beş yeni romantik komedi dizisi yapılıyor. N T C, A R C Film, Süreç Film ve Ojo Pictures Hekimoğlu'nun yapımcısıymış. Şu an bilinenler. Ayrıntılar belli mi diyor. Kanal D için yaz döneminde N T C Aşkın Tarifi isimli romantik komediyi hazırlıyor. Yönetmen Deniz Koloş. Senaristler Leyla Uslu. Ah, senaristlere kadar çok ihtiyacımız var. Sen Çal Kapımı Yaz dizisi. İnsanlar, seyirciler dizi devam etsin elbette istiyorlar ama senaristler değişsin diyorlar. Senaristler, ya kimse memnun değil senaristlerden. Hiç kimse memnun değil. Leyla Uslu Oter ve Doruk Erengül birlikte Zümrüt Anka'yı yazmışlardı. Birbirlerini tanımaları avantaj tabii ki. Şimdi de bu diziyi Kanal D için senaristlik yapacaklar. Yeni romantik dizide erkek belliymiş. Kadir Doğulu'ymuş erkek. Show T V'ye Ojo Pictures Can Tavanlar diye, Can Tavanlar diye bir dizi hazırlıyor. Senarist Meriç Acemi yaratıcı bir senaristtir. Ufak Tefek Cinayetler dikkatleri üzerine çeken bir yapımdı. En son Netflix'te Aşk yüz biri yazdı diyor Sina. Yine iddialı bir iş çıkacağı kanaatindeyim diyor. Oyuncu kadrosunda erkek tarafı belli. Kubilay Aka. Çukur'un Celos'unu, sonra Aşk, Kubilay Aka da iyidir. N T C film uzmanız diyen bir yapım. Bakalım mezar bakalım yıllar sonra. Romantik komedi olayının devam eden örneği Sen Çal Kapımı da büyük olasılık yaz aylarında devam edecek diyor Sina Koloğlu. Benim kulağıma gelen bilgi bu şekilde diyor. Sina diyorsa doğrudur. Ben Sina Koloğlu'nun sağlam olmayan, doğru olmayan bir şey yazdığını görmedim. Bunca yıldır arkadaşım. Hadi gözünüz aydın. Ancak, ancak Fox T V yöneticilerinin diziyi devam ettirme arzusu tek başına yeterli değil. Niye? Niye? Senaristler bir çılgınlık yaparsa, dizinin reytingi dibe vurursa dizi yayından yine kalkma ihtimali var. Ondan çekinirim ben. Nasıl bir çılgınlık yapabilirler? Çünkü şimdi Eda mesela kaçıyor. Havalimanında değil mi Eda? Uçağa binecek. Serkan'dan kaçıyor. Eda'nın bindiği uçağı düşürürler mi sizce? Olabilir mi? Ne olur o zaman? Ne olur? Hani Eda kurtulacak. Tamam. Aynı Serkan gibi hafız-, hafızasını kaybedecek. Vallahi bir tane seyirci bulamazsınız. Bir tane seyirci kalmaz. Söyleyeyim ben size, senaristleri uyarın. Peki değerli takipçiler, beğendiyseniz beğen yapın. Eğer kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olun, yoksa küserim. Sevgiyle.